Merhaba değerli izleyiciler. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin beyanlarından biliyoruz ki dünyadaki en temel görevlerimizden birisi ona dua etmektir. Dua yaratılış sırrıdır. Yaratılış hikmetidir. İnsan olarak bizim yaratılmamızın hikmetlerinden birisi Rabbimizi tanıyarak ona müracaatta bulunmak, ona dua etmek, onun rahmet, hikmet ve lütuf kapısını çalmaktır. Kur'an-ı Kerim'de birçok dua örnekleri bulunmaktadır. Bu ayetleri bize hem Rabbimize nasıl dua edileceğini öğretmekte hem de birçok hakikate dolaylı olarak işaret etmektedir. Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam duaları da öyledir. Hem bize nasıl dua edileceğini, Rabbimize nasıl başvuracağımızı öğretir o dualar, hem de içerisinde birçok hakikati taşır. Bu hakikatlere de bizim dikkat etmeye çalışmamız icap eder. Bugün Kur'an'da yer alan duaların birisi üzerinde kısa bir düşünme yapalım, tefekkür yapalım diye düşündüm. Ali İmran Suresinin 193. ayeti kerimesi. Şöyle, Rabbenâ innenâ semi'nâ münâdiyen yunâdî lil îmâni en âminû bi rabbikum fe âmennâ. Rabbenâ faghfir lenâ zunûbenâ ve keffir annâ seyyiâtinâ ve teveffenâ ma'al ebrâr. Ey Rabbimiz! Bakın Rabbimiz diye başlıyoruz duaya. Ey Rabbimiz! Rabbinize iman edin diyen münadiyi, davetçiyi duyduk, işittik ve iman ettik. Ey Rabbimiz! Bizim günahlarımızı bağışla. Bizim kötülüklerimizi setret, ört. Ve bizi iyilerden kıl, iyilerle beraber eyle ve iyilerle beraber iken ruhumuzu kabzet. Bir anlamı itibariyle. Şimdi bu ayette birçok hakikate işaret ediliyor. Bu duada birçok hakikat işari olarak mevcut. Bu hakikatlere nüfuz etmeye çalışmak lazım. Ben kısaca bazılarına işaret etmekle yetinmek istiyorum. Bir münadiden bahsediyor ayet. Bir davetçiden. Bizi Rabbimize iman etmeye çağıran bir davetçi. Kimdir o? Sarih, açık anlamı itibariyle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dır.
Veya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam elinde bulunan Kur'an'dır. Rabbimiz Kur'an'la bizi imana davet ediyor. Peki aynı zamanda işari anlamı itibarıyla bizi Rabbimize davet, imana davet eden, çağıran pek çok münadi, pek çok çağırıcı, pek çok davetçi yok mu? Var. En başta iç dünyamız, insaniyetimiz, fıtratımız bizi hep imana çağırır. Eğer iç dünyamıza nüfuz etmeye çalışırsak, vicdanımızın sesine kulak vermeye çalışırsak, vicdanımızın bizi Rabbimize imana davet ettiğini fark ederiz. Hatta bazıları insanda bir iman ya da inanç gene vardır derler. Var veya yok. Önemli olan şu, evet bizim iç dünyamız bir münadidir, bir davetçidir. Fıtratımız, yaratılışımız bizi yaratıcımıza iman etmeye çağırır. Başka? Gördüğümüz şu fiziki alem, alemdeki her bir varlık bir münadidir, bir davetçidir. Benim yaratıcım var. Bendeki özellikler onun isimlerinin tezahürüdür. Ona iman edin, ona tanıyın mesajı verir. Ama nasıl? Bu gözle bakarsak, iman gözüyle bakarsak, insani gözlükle bakarsak, muhakememizle bakarsak, her varlığın bir anlamda bir bakıma bizi yaratıcıya imana çağırdığını, davet ettiğini görürüz. O zaman şunu anlıyoruz. Evet, bizi Rabbimize imana çağıran davetçiler çoktur. Kur'an davetçidir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam davetçidir. Kainat davetçidir. Kainatta her bir varlık davetçidir. Bizim psikolojik muhtevamız, vicdanımız, aklımız, ruhumuz davetçidir. Kur'an'ı tefsir eden müfessirler davetçidir. Resulullah'ın her asırda tabiri caizse aynı fonksiyonunu, tebliğ vazifesini yapmaya çalışan onun talebeleri mesabesindeki alimler, mürşitler, müçtehitler hep davetçidir. Bizi Rabbimize imana davet ediyor. Sayısız davetçi var diyebiliriz adeta. Duanın birinci parçasından alacağımız derslerden birisi bu diye anlaşılıyor. Sonra ikinci boyutunda üç husustan yola çıkarak üç hususla ilgili olarak biz Rabbimize dua ediyoruz ve diyoruz ki Rabbena fagfir lena zunubena, Rabbimiz bizim günahlarımızı bağışla. Zunub kelimesi zemb kelimesinin çoğuludur. Zemb de bir anlamı itibarıyla affedersin kuyruk demektir. Peki ne demek?
Rabbimiz insaniyetimizle örtüşmeyen zaaflarımızı bağışla demektir. Yaratılışımıza aykırı, insani özelliklerimize muhayir davranışlarımızı bağışla, affet demektir. Peki, ve keffir anna seyyiatine ne demek? Kötülüklerimizi, seyyiatımızı ört deyip geçiyoruz. Orada da kullanılan keffir ile kafir hep aynı kökten türeyen sözcüklerdir. Kafirler için kafir denir? Kainattaki, varlıklardaki tevhid hakikatlerini örttüğü için ona kafir denir. Gizlediği için kafir denir. Görmediği için kafir denir. Neden? Çünkü kainatta her şey yaratıcısını gösteriyor. Her şeyde vahdet mührü var, tevhid mührü var. O gözle bakmak lazım. Kafir onları örtüyor, görmüyor yahut görmek istemiyor. Biz demiş oluruz ki bu duada, Ya Rabbi, bütün mahlukatta senin vahdet mührün var, varlık mührün var, birlik mührün var. O konularla ilgili de bizim kusurlarımız, seyyiatımız, ihmalimiz, gafletimiz varsa onları setret, onları affet diyoruz ama bir taraftan da bu bize bir şuur veriyor. Ben tevhid mühürlerini, vahdet mühürlerini, vahdet hakikatlerini görmeye çalışmalıyım diye bize bir tembih vasfı taşıyor bu dua. Üçüncü parçasında diyoruz ki ve teveffena ma'al ebrar, bizi ebrar ile vefat ettir. Bunun çok anlamı var ama bir anlamı iyilerle beraberken, iyilerle beraber kıl bizi bu dünyada ve o vaziyetteyken bizi vefat ettir. Çünkü insanın çevresi çok önemli. Kimlerle beraber olduğu çok önemli. Dolayısıyla ve teveffena ma'al ebrarın bir boyutu bu. Başka bir yönü ve teveffena ma'al ebrar, bizi iyi olarak, salih olarak kıl ve iyi olarak iyilik vasfı üzerinde vefat ettir ki aynı şekilde iyi olarak biz dirilelim, iyi olarak hesaba gidelim, iyi olarak katında muamele görelim ve rahmetine, rızana nail olalım. Cenab-ı Hak bu duanın hakikatini anlamaya çalışanlardan eylesin ve bu duanın hem imanla ilgili kısmıyla ilgili hem de diğer üç kısmıyla ilgili niyazımızı kabul eylesin. Böyle diyerek bitirelim. Ey Rabbimiz, günahlarımızı bağışla. Kötülüklerimizi, seyyiatımızı setret, ört. Bizi iyilerle beraber kıl, iyilerle beraber iken vefat ettir ve huzuruna iyilerden olarak al, iyilere kat, iyilikle, rahmetinle, lütfunla muamele eyle. Amin.